Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Bu vlogda bazı şeylerden bahsedeceğim size. İlk olarak Call of Duty Black Ops 1'i bitirdim. Ve Call of Duty Ghost'a geçtim. Hani neden Call of Duty Black Ops 2'yi oynamadım? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Mesela Call of Duty Modern Warfare 3'te de mesela Türkçe yama yaptık. Türkçe bir şekilde oynadık. Bazı şeylerden yamayı normalde ücretsiz olarak internetten çoğu oyunlarda ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Call of Duty işte 1'i, 2, her oyunu hemen hemen birçok oyun hakkında yapılmış bir Türkçe yamalar oluyor. Türkçe altyazıyı ücretsiz bir şekilde kısa bir boyutta indiriyorsunuz ve oynayabiliyorsunuz. Uzun bir süre Call of Duty Black Ops 2'nin şeyi gelmedi. Türkçe yaması gelmedi. Son zamanlarda çıkan bir siteden işte buradan işte 10 liraya abone olup istediğiniz şeyi kiralayıp Türkçe yamayı kiralayıp bu oyunu Türkçe yama olarak oynayabilirsiniz diyorlar. Ben de bunda çok şey yaptım. Şöyle rahatsız oldum çünkü benim her zaman genel olarak hani bulup da kullandığım çeviri türkçeçeviri.com var. Şu an reklam yapmıyorum kesinlikle. Türkçeçeviri.com'dan işte o sitelerden falan ücretsiz bir şekilde indirebiliyorum herhangi bir videoları, şeyleri yani yamayı. Ve bunda adamlar ne bileyim benim orada tıklanmalarımdan falan ücret kazanıyorlar. Hani benden direkt ücret kazanmıyorlar. Ve bazı gördüğüm Türkçe altyazı Black Ops 2 için olan bazı Türkçe çeviriler, Türkçe yamalar şey hatası veriyor. Hani şey isteği veriyor. Hani aylık benden şu şeye verin, kredi kartı hesabınızı bağlayın. Aylık benden ne bileyim 10 lira bilmem ne 20 lira vesaire ücret alın. Biz bunun için emek harcadık. Ne bileyim onlar bunlar şunlar. Birincisi ben kredi kartımı gidip de hiç tanımadığım, hiç bilmediğim bir platforma bağlamam. Yani Steam platformu mesela artık dünyaya tanınmış bir platform ya da ne bileyim Epic Games'in platformu bu. Yani şu an oyun şeylerine özellikle durdum. Ama birçok belli başlı platformlar, yani bunun içinde tabii Trendyol, N11 bir sürü şeyler var. Bazı şeyler hani insanlar bildiği şeye, bildiği şey platforma özel bilgilerini kaydedebilir ki çünkü güvenilirdir. Birincisi ben bu Türkçe çeviri sitesine güvenmiyorum. İkincisi dediğim gibi Türkçe yani oyunçeviri.com olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Benim çok videolarımın başlangıcında da zaten oradan çevirdiğim için videonun ilk kısımda kestiğinde vesaire sağda solda bir şeyi de gösteriyor.
Hani orada herhangi bir oyunumda çıkmışsa oradan görmüş olabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Bu adamlar hani ben bunca zaman oynadığım çoğu oyunda oyun çeviriyi kullanıyordum. Yani oyun çevirinin yaptığı Türkçe yamaları kullanıyordum. Ve adamlar bunları yapıp yapıp ücretsiz bir şekilde insanlara dağıtıyorlar. İnsanlarla paylaşıyorlar daha doğrusu. Ama hani tanımadığım bir şeyi işte emek hakkı bilmem ne, Black Ops 2 Türkçe yamaya çevirdik. Yok bilmem ne. Bunlar için işte şöyle kiralamanız gerekiyor falan filan. Ben parasında değilim. 5-10 liralık bir şey zaten. 5-10 lirayı yerde bile bulup alabilirsiniz. Ama emek hakkı olarak dediğimde o zaman hani oyun çevirinin bütün oyunlarına ben şu an 80-90 lira yani çeviri için mutlaka para vermiş olsaydım belki ona da para yatırırdım ama adamlar ücretsiz bir şekilde dağıtıp bunca oyunu onun o oyun çevirisi sayesinde oynadı, yani Türkçe altyazılı bir şekilde oynadıysak ben tanımadığım bir hesaba emeği geçmiş diye 10 lira şey vermem. Çünkü dediğim gibi zaten oyunun ne kadar iyi çevirdiğini de bilmiyorum. Sonuçta belki çok kötü çevirdi orada. Sıradan bir hani nasıl anlatayım? Ne yapıyorsun dedi mesela. Orada direkt teşekkürler diye çevirdi belki. Hani çok örnek, çok alakasız bir örnek verdim de. Örnek olduğu için. Hani bunu çok hak eden insanlar bunun için ücret almadığını, yani bunun için ücret almıyorsa o insana da ücret vermem benim için bir haksızlık olur. Yani Call of Duty Modern Warfare 3'ten bahsettim. 3'ten bahsetmemin sebebi şuydu. Adamlar Türkçe çevirmişler. Hani altyazı yapamadıkları kısma Türkçe altyazı koymuşlar. Yaptıkları kısmı zaten Türkçe dublaj şeklinde yapmışlar. Ve bu adamlar siteye koyup buradan rahat bir şekilde indirip Türkçe oynayabilirsiniz diye şey yapıyorlar ücretsiz bir şekilde. Bu adamlar ücretsiz bir şekilde dağıtıyorsa ben Black Ops 2'nin Türkçe altyazısına belli bir ücret vermem yani. Ve dediğim gibi güvenmediğim bir şey. İkinci olarak şundan bahsedecektim. Son zamanlarda, son zamanlarda değil bu Monster'la beraber yani bu geri dönüşümün üzerine video çekmelerimi kontrol ettiğimden beri böyle her baktığımda videolarımda webcam'im ara sıra da böyle bulanıklaştığını gördüm. Hani bunun sebebini bulmaya çalıştım çünkü eski videolarım daha kötü bir bilgisayarda kayıt altına alınıyor. Ona rağmen gram bir şey olmuyor. Ne bileyim pikselleşme olmuyor. Ya da hani gözle görülebilir pikselleşme oluyor. Olmuyor daha doğrusu. <laughs> Yanlış söyledim. Gözle görebilir pikselleşme olmuyor. Şimdikiler yani Çin şeyi gibi blurlanmış gibi hiçbir şeyim gözükmüyor suratım bazen. Ağzım oynadı belli değil. Ağzım sabit. Şöyle duruyor. Burada bir şeyler konuşuluyor. Hani burada ben bir şeyler söylüyorum. Örnek veriyorum. Öldüm ama falan diyorum. O sırada ağzım sabit. Çünkü orada hani pikselleştiriyorlar falan. Bunu araştırdım bayağı. Hani saatlerce araştırdım. Hatta günlerce de diyebilirim. Hani ben bunu nasıl yapabilirim? Nasıl daha iyi bir kaliteye ulaşabilirim vesaire. Call of Duty Ghost'un 3. bölümünü dün yükledim mesela. 1080p'de renderladım. Normalde 720p'de renderlıyordum. Eskiden tabii 720p HD olarak gözüküyordu. Şimdi onu da kaldırmış YouTube. Bundan dolayı şöyle bir sıkıntı oldu. Hani sonuçta ben burada 185 abonelik bir kanalım. Yani tabii ben bunları da burada hani çok geliştik bilmem ne. Ben bunu biraz da keyfi için yapıyorum. Hani şu an şurada belki 10 abonem olsa ben yine yapmaya devam ederim. Çünkü bu benim bir nevi hobim. Bunlardan zaten bahsetmiştim önceki vloglarımda, işte hobi olduğu için ben bu işi yapıyorum falan filan. İş değil aslında benim için, dediğim gibi hobi. İş de olmuyor. 5 kuruş para kazanmıyorum zaten. Bu suratımın değişik şekilde pikselleşmesinin sebebi şuymuş. Belli başlı kalitelerde paylaşılabiliyormuş. Millet 4K ayarlayınca mesela suratındaki kaliteler düşmüyormuş. YouTube'da hatta kaliteli videoları yani ne bileyim HD 1080p ve üzeri, yani ne bileyim 2K, 4K, 8K kalitesinde videoları daha öne çıkaranlara koyuyormuş. Çok izlenmese bile herhalde, bilmiyorum. Çok ayrıntı, o kadar ayrıntılı şu an hatırlamıyorum ama dediğim gibi kaliteli olanlar daha ön planda oluyor. Kaliteli videonun hani görüntü kalitesi kaliteli manasında. Ben bunun için yapabileceğim pek bir şey yok açıkçası. Hani ben bundan dolayı zaten masamı çevirdim. Gün ışığında genelde video çekiyorum ki ışık vurduğunda değişik bir şekilde. Ve şöyle bir şey var. Arka tarafım full gri olduğu için diğer tarafta işte portre var, ne bileyim orada şu an karşımda görüyorum, ne ismini unuttum. Kalorifer var. Üstünde işte ne bileyim benim game'imde bilmem ne bir sürü şeyler var. Onların hepsine odaklanmaması için ben bu tarafa çevirdim. Bu tarafta görüntü kalitesi daha çok düşebilir mantığıyla. Ve genelde gün ışığında çekiyorum. Benim çok böyle büyük bir YouTube kanalım olmadığı için ya da ben buradan belli başlı bir gelir almadığım için özel ışıklandırma sistemleri yok, ne bileyim Özel mikrofonlar, işte özel bir kamera, bilgisayarın ön taraftaki webcam ile çekiyorum ben. Benim ekstra bir kameram yok. Özel bir kameram, özel bir sürü şeyim olmadığı için ben böyle video çekiyorum, böyle size sunuyorum. Hani bundan dolayı benim yapabileceğim pek bir şey yok açıkçası. Bunu dile getirmek istedim. Hani komik anlar videoları hazırlıyorum biliyorsunuz ki. Komik anlar videolarını da hani bunlara çok önem veriyorum biliyorsunuz. Hani komik anlarda bütün videolarımı izleyerek, yani bu en son mesela örnek veriyorum 400. videoyu özel komik anlar yapmışım. Yani şu an 400 salladım, normalde 600'üm, 700'e çıkacağım. 600. video özel komik anlar hazırlamışım ve ben 500-600 arasındaki o 100 videoyu komple izliyorum. Baştan sona sanki videosunu ben çekmemişim, hiç de görmemişim gibi seyrediyorum. Şimdi 600 ile 700 arasındaki videolarımı da teker teker seyrettim. En küçük dakikasına kadar konuşma kısımlarını bazı yerlerde geçtim. Çünkü ben hani birkaç şey de aldım, yorum da aldım. Arkadaşlarım tarafından da aldım. İşte çok az konuşuyorsun bilmem ne. Çünkü ben orada ne bileyim örnek veriyorum Kaptan Price orada bir şey anlatırken ben orada konuşup sözlerin birbirine karışmasını sevmiyorum. O adam diyeceğini desin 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 bitsin, ben çatışma esnasında zaten konuşurum. O mantıktayım. Bazen odaklandığım için bile uzun zamandır, yani önceki zamana baktığınca 530 video çekmişim, üstüne 2 yıl geçmiş. Ondan sonra bir 100-150 video daha yeni çekiyorum. Ondan dolayı ara sıra bir donup kalmalar oluyor bende. Yani unutuyorum yani, sanki video çekmeyi unutuyormuşum gibi. Odaklanıyorum. Hani ölmeyeceğim. Bir de hard'da oynuyorum. Ölmeyeceğim diye. Odaklanıyorum. İşte o adam orada mı ölmeyeceğim falan filan böyle aklımda. Onu kurguluyorum. Nereden sesin geldiğini, ne bileyim nereye gittiğini vesaire. Özellikle Zula'da oluyor zaten de bu. Zula tabii çok önemli değil. Zula'da her türlü hani video içinde olmasam da konuşacağım için belli başlı yerlerde. Onun gibi oyunlarda çok odaklandığım için, Call of Duty oyunlarında odaklandığım için ve diğer oyunlarda böyle çok konuşmuyorum. O bazı kısımlarda. Genel olarak konuşma kısımlarında konuşmadığım için. Asıl konuyu anlatırken konu dışına çıktım bu arada. Şu an onu fark ettim. Yani bugün bütün içimdekileri kusmak istedim herhalde. Ben de anlamadım şu an. <laughs> Bu aklımda hiç yoktu bunu konuşmak. Bu da aklıma geldi bir anda. Benim asıl bahsetmek istediğim, dediğim gibi 600-700 arası videolarını seyrettim. Ve komik gördüğüm bir kısım oluyor mesela. Orada bir adamı aptal bir şekilde öyle, özellikle mesela Call of Duty World at War'u nefret ederek oynadım bir nevi. Oyun çok güzel ama saçma sapan hard. Oyunun hard mantığı şu: bomba atalım. Bombadan ölsün adamlar. Hani kartta hani şey zor yaptığımızda oynayan kişi bombadan ölsün. Saçma sapan bombalar geliyor ve ben her böyle aptal bir şekilde patladığında böyle sayıyorum, sinirleniyorum. O tepkilerin bazıları çok komik oluyor. Yani benim hoşuma gidiyor ve ben bunları paylaşmak istedim. Ama bakıyorum Görüntü kalitesi yani bozuk. Ben orada sayıyorum, sövüyorum belki falan, ağzım sabit böyle. Ağzım sabit. Ondan dolayı birçok şey ne denir? Birçok kısımdaki komik anlar kısmını kesmek zor. Yani komik anları koyamadım. 3-5 video içinde komik anlar gelecek. Ve bu Call of Duty Black Ops 2 hakkında da şunu söyleyebilirim. Eğer bir gün onun ücretsiz bir şekilde bulursam onun videosunu çekerim ya da Türkçe çeviri gerekirse paralı yaparsa Türkçe çeviriden direkt ücretini vererek alırım. Çünkü Türkçe çeviri dediğim gibi hani bunca zaman boyunca ben onun bütün Türkçe çevirinin bütün daha doğrusu Türkçe çevirip deyip duruyorum. Oyun çeviri ismi. Oyun çeviri olması <laughs> lazım. Şu an aklım gitti. Video ekran karşısında olduğum için çok değişik oluyor. Oyun çevirinin birçok oyununu yani oyununda kullandığım için o öyle bir şey yapsaydı parayı basardım ama dediğim gibi diğer Türkçe yama şeylerine ücret basmam. Eğer bulursam öyle ya da ne bileyim oyun çeviri yaparsa onu satın alırım ve sonraki videolar içerisinde ne bileyim Ghost bitince Black Ops 2'ye geçebilirim gelirse ya da ne bileyim Infinity oynayacağım. Ben zaten bu arada şey de var, banner var üst kısmında hesabımın. Yani profil hesabının üst kısmında banner var ya, banner kısmında adım soyadımın altında orada küçük küçük oyunlar var. Ve bu 600 700 yaptım mesela, şu an yaptığımı varsayarsak 700 ve 800 arasındaki çekeceğim oyunlar içinde onlar var. Orada kaç oyun var? 10 tane oyun olması lazım. Biri zaten Zula, birisi GTA mı? Rocket League. GTA da koyacağım bu arada. GTA'yı oraya koyamadığım için koymadım. Orada 10 tane oyun var. O ikisi zaten Rocket League'de Zula'yı böyle ara sıra böyle keyfi olarak koyduğumda, ekstra bir şey böyle yeni bir şey olduğunda koyuyorum. Onun dışında o diğer geriye kalan 8 oyunu çekeceğim. Videosunu çekeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. 15 dakika boyunca konuştum ve hiç susmadım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.